Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok deli, çok manyak, efsane bir şey yapacağız. Arkadaşlar bugün Siren Kafa'ya Reynmen'in yeni şarkısını dinleteceğiz. Siren Kafa beğenecek mi? Biliyorsunuz arkadaşlar, Siren Kafa Enes Batur'un BG'nin şarkılarını da dinletiyorduk ve Siren Kafa kendinden geçip dans ediyordu. Bakalım Reynmen'in yeni şarkısına ne tepki verecek? Acaba Enes Batur'unkini mi daha çok seviyor yoksa Reynmen'inkini mi? Bugün bunu göreceğiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atmayı unutmayın. Videoların devamı için abone olursanız ve bildirimleri açarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Abone olurken bildirimleri açmanız gerçekten bayağı önemli. Çünkü yeni videolardan anında haberdar olabiliyorsunuz ve ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın. Instagram adım da enespala07 arkadaşlar. Şöyle takip edebilirsiniz. Reynmen'in yeni şarkısı Az Sevdim. Arkadaşlar gerçekten güzel bir şarkı. Zaten Melek de yakında geliyor. Melek şarkısı da gerçekten güzel şarkılar bizi bekliyor arkadaşlar. Buradan Reynmen Yusuf abime de selam olsun. Siren Kafa az sonra gelecek ve ben buradan şarkıyı açacağım. Bakalım ne tepki verecek, merak ediyorum. Şimdi biraz bekleyelim arkadaşlar. Siren Kafa gelince ben kaydı tekrardan başlatacağım ve Siren Kafa'yı coşturacağız. Arkadaşlar, duyuyor musunuz? Siren Kafa'nın sesi geliyor. Siren Kafa geldi arkadaşlar. Siren Kafa geldi. Şimdi dışarıya çıkıyoruz. Ben de diğer telefonu da alıp hemen şarkıyı açacağım arkadaşlar. Hadi gelin, hadi dışarıya çıkıyoruz. Bakalım Siren Kafa şarkıya ne tepki verecek arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Yok sana müsaade. Çok az sevdim, tadını alamadım. Hatır gönül koydum yollarına. Sen tek ben bir çare. Hatır gönül koydum yollarına. Sen tek ben bir çare.
Gördüğünüz gibi Siren Kafa dans etti her şarkıya olduğu gibi. Sizce ama Reynmen'i mi daha çok seviyor yoksa Enes Batur'u mu daha, daha çok seviyor Siren Kafa, bilemiyorum ama yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizce hangi şarkılar güzel? Yorumlara yine belirtebilirsiniz arkadaşlar.
Videomuz böyleydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atmayı, hoşunuza gitmediyse de like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.